Selam arkadaşlar, benim de babamla kardeşim.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Bugün Aylizin en sevdiği oyunu oynayacağız.
Neymiş?
Şimdi gösteriyoruz oyunu. Gösterelim mi Ayliz?
Evet.
Gel bakalım o zaman.
Bakın.
Bir bakın Ayliz bu oyunu çok sever. 1, 2, 3. <laughs> Burada asılı kalmaca.
Neymiş oyun? <laughs>
1, 2, 3.
Aa! Ama birazcık dur, bir sayalım.
Bir dur bakalım hadi.
Bir tut sıkı.
5'e kadar durabilecek misin Ayliz?
5'e kadar bir sayalım, tamam mı? Sıkı tut.
1,
2, 3, 4, 5.
3, 4, 5. Oley!
Alkış, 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 alkış.
Hadi bay bay.
Aferin sana.
Ben buradan yapacağız.
Nereden?
Nereden ya? Oradan nasıl yapacaksın ya?
Buradan da yapacağız. Hadi bir tane de buradan da seviyor Ayliz.
Oradan nasıl tutacaksın?
1, 2, 3.
Evet, durun.
1. Hadi bakalım ne kadar duracaksın.
2.
Oo, büyümüş Ayliz. Çok uzun durdu.
Oo.
Evet arkadaşlar, Aylizin en sevdiği oyun bu. Son kez sizin için bir daha yapacak. 1.
Tut bakayım.
1.
<laughs> Tut.
Tut aşkım. 1. 2.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi. Oo! Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
<laughs>